Ne getirdim?
Vay! Senin eski makine. Hey be!
Sana hediye.
Ne? <laughs> Yok, ben bunu alamam ya.
Ya al işte. Hem benim işime yaramıyor.
Hayır Fato, alamam vallahi.
Ya al işte, çocukluk yapma Seyfi.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. İyi fotoğraf çekiyorsun. Bence mutlaka üstüne git.
Ya boş yere gaza getiriyorsun.
Ha, bu arada geçen Mehmet'le konuştum. Canı biraz sıkkındı. Sen hiç konuştun mu?
Evet, biz de konuştuk. Biraz canı sıkkın. Ya Ferit de gitti ya, herhalde ondan. Film var mı bunda?
Hı hı, var.
Güzel. O zaman şimdi sıra bende.
Ya <laughs> hayır. Hayır, çekme Seyfi, istemiyorum.
Ya dur bakalım. Dur, dur. Evet.
Merhaba.
Merhaba. Ay, sizi de yordum ama.
Ne demek? Benim de Nizamiye'de işim vardı. Bu tarafa doğru geliyordum zaten.
Kaç gündür uğrayamadım bir türlü.
Evet. Ben de onu diyecektim. Hafta sonu da görüşemedik.
Ya Çatalca tarafında bir arkadaşımı ziyarete gitmiştim.
Arkadaş? Yakın arkadaş mı? Yani erkek mi? Bayan mı? Gerçi beni ilgilendirmez de. <laughs>
Ay Aysel, üniversiteden arkadaşım. Ben de onun için geldim zaten.
Ne oldu ki?
Ya senden bir şey rica edeceğim Kerim.
Ne demek? Sen iste yeter Kerimeciğim. Hanımcığım. Gel ayakta kalmayalım.
Arkadaşımın öğretmenlik yaptığı okul çok kötü durumda. Uzun zamandır onarım görmemiş. Duvarda falan hep çatlaklar var.
Yapma ya. Yazık çocuklara. E nasıl öğrenim yapıyorlar ki öyle bir yerde?
Ne yapsınlar? Gidecekleri başka yer yok ki. Müdür, öğretmenler hep bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama bir yere kadar tabii. Görsen hepsini. Nasıl istekliler, nasıl zehir gibiler.
Ah canlarım benim. Ah yavrucaklar, kuzucuklarım benim.
Onları kurtarabiliriz.
Evet. Kurtarabiliriz. Ben tamiratı yaparım. Çatlakları sıvarım. Nasıl sıvarım bilmiyorum ama öğrenirim.
Sen yapmayacaksın. Sen albayla konuşacaksın.
Niye ki? Ben yaparım. Öğrenirim. Birkaç kitap alırım. İnşaatla ilgili araştırma falan yaparım.
Dur dinle ki. Daha önce öğretmenlik yaptığım bir okulu gönüllü askerler tamir etmişti. Hani belki şimdi de olur diyorum. Sen albayla gidip bir konuşsan.
Konuşmaz mıyım? Derhal.
Albayıma bunun vatana en büyük hizmet olduğunu, o okulu tamir etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Hem de Öğretmenler Haftası gibi önemli bir haftada o çocuklara yardım etmemiz lazım diyeceğim.
Unutmadın demek.
Unutur muyum? Hiç.
Hadi o zaman sen git, konuş onunla. Ben de seni ziyaretçi parkında bekleyeceğim.
Bekle beni Kerimeciğim. Hemen gidip konuşacağım. Da nasıl konuşacağım onu bilemiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika dedim. Niye dalıyorsun içeri?
Özür dilerim komutanım. Ben gel dediniz sandım. Heyecanlıyım da biraz.
Bir şey mi oldu yine?
Şey komutanım. Kerime Hanım'ı biliyorsunuz. Suzi'nin öğretmeni.
Evet.
Yani Suzan'ın. Yani Suzan Hanım'ın. Kızınız Suzan Hanım.
Tamam oğlum, kızımı tanıyorum. Sadede gel.
Evet. Kerime Hanım'ın bir öğretmen arkadaşı Çatalca'da bir ilköğretim okulunda görev yapıyormuş.
Evet.
Okulun tamire ihtiyacı varmış. Çocuklar soğukta kalmışlar komutanım.
Ne?
Kusura bakmayın komutanım. Sizi böyle bir şey için rahatsız ettim.
Saçmalama Kerim.
Kızdıysanız sonra geleyim komutanım.
Kerim. Aferin. Gel.
Zamanınızı aldım komutanım. Aferin. Kızmadınız mı?
Niye kızayım oğlum? Herkes ülkemizin daha iyi olması için çalışırken biz boş mu oturalım yani? Hemen harekete geçelim. Havalar soğumadan halledelim bu işi. Hı?
Hay Allah! <laughs> Ben de kızdınız sandımdı. Bu rejim diyet olayı sizi biraz asabi yaptı da komutanım. <laughs>
Karıştırma şimdi rejimi falan. Kerim, sen bu odaya geldiğinde ne gördün?
Dürümü kastediyorsanız görmedim komutanım. Durumu diyecektim, ağzımdan dürüm çıktı komutanım. Görmedim komutanım. Ben zaten hiç dürüm görmedim. Nasıl bir şey o böyle, sigara böreği falan gibi bir şey mi?
Kerim, çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Sigara böreği dedi ya. Nasıl da canım çekti.
Bir tek beni almadılar dans kulübüne. Seçmelere 25 kişi katıldı. 24'ünü aldılar, beni almadılar. Kesin torpili vardı. Bütün okula rezil oldum ya.
Nasıl rezil?
Ya bak şimdi ben her zamanki gibi dans etmeye başladığım zaman bütün herkes güldü tabii ki. Hoca da güldü kızım ya.
Of, gerçekten kötüymüş.
Bu kadar olsa iyi. Ben dans etmeye başladım. Arkamdan birisi hımbıl Suzi, hımbıl Suzi diye bağırdı.
Allah Allah, ne dans yaptın ki kızım bu kadar gülecek, merak ettim.
Ya bir şey yapmadım. Her zamanki gibi geçip dans ettim. Bak.
Vallahi ben olsam grubun ismini Hımbıl Kızı olarak değiştirir, seni grubun başına koyarım Suzi.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun kızım?
Bak yapma, öğretmene söylerim.
Merhaba hocam.
İyi günler hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Aztek Kerim'i bekliyorsunuz hocam.
Senin üstüne vazife değil. Hem senin sandığın gibi de değil.
Tabii öyledir hocam.
Kerime! Kerime! <laughs> Başardım Kerime. Albay kabul etti.
Kahramanım!
<laughs> O okumaya muhtaç çocuklar için yaptım Kerime. E tabii bir de senin için.
Oo, tebrik ederim Asteğmen'im.
Kerime Hanım.
Yapma diyorum sana. Şişt. Hımbıl Suzi, yapma, ayıp.